Hoş geldiniz. Oh, tertemiz yerleşmiş bir evden, derlenmiş, toparlanmış bir evden yatağımı topladım. Asılacaklar, katlanılacaklar, her şey tamam. Bir tek lavaboda işimiz kaldı. Onu da hallederiz. Şimdi güzel bir kahve yapalım kendimize. Vallahi başarılar kendime. İkinci vlogu bu kadar erken saat geçtiğim için. Aras'ın dün mandalinasının beslenmesine koymuştum, yememiş. Ben de buraya getirdim. Bu niye böyle bayağı bir çekilmiş? Bunu da arkadaşı yılbaşı hediyesi olarak vermişti ya. Bunun tozunu 2 gün önce aldım. Bilgisayarın üstünü, klavyesini, her yerini sildim. Toz işimiz yok. Ama ev süpürme işimiz var. Tabii saat erken daha değil ama onu halledeceğiz. Ya sırık, nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun ha? Nereye uzuyorsun? Bak, kaktüsleri de var, dikenleri. Evet, kendimize bir kahve yapalım. Bir kendimize gelelim şöyle. Derledik, toparladık. Oh, sildik. Her yerimiz derli toplu. Şurada Aras'a birinci vlogu kaçırmış olanlar için özet geçeyim. Aras'ın küçük gelenlerini, giymediklerini falan eledim. Hem gardırobu hafiflesin. Yoğunlukta kullandıklarını, giydiklerini bıraktım. Halı örtülerim silkelenecek. Ev süpürüldükten sonra geri serilecek. Burada odun sepetim dışarı çıkacak. Bu arada sepetlerim için diyorsunuz ki Nigar'cığım büyük siyah çöp kovaları var. Onlar hep biraz da dayanıklı oluyor. Doğru söylüyorsunuz. Onlardan al geçir diyorsunuz. Eğer Antalya'ya metroya gidecek olursam ya da herhangi bir markette büyük battal boy çöp kovası bulursam, poşeti bulursam alacağım mutlaka. Çöpüm orada beni bekliyor. Onu da dışarı gidecek. <clears throat> Evin için aslında çöp bekletmeyi sevmiyorum ama sarı son zamanlarda değişik bir huy edindi. Kapının önüne koyduğum çöpleri koklayıp tırmalıyor. Yani içinde bir şey olsa da olmasa da ki mutlaka bir şey, hani kedinin yiyeceği bir şey mutlaka oluyor dolabın çöpün içinde. O zaman da dağıtıyor. O yüzden dışarıya koymuyorum. Kendim gidecek olursam, aşağıya falan inecek olursam o zaman kendim indiriyorum. Bu sefer lavabonun altına bekletince de kapının önünde gidip gelirken unutuyorum, görmüyorum. O çöp 2 gündür boşaltılmayı bekliyor, öyle söyleyeyim yani. Şimdi kahvaltı yapmadık, güzel bir kahve içeceğiz. Yusuf Usta arabayı yaptırmaya götürdü. Dua edin, şans dileyin. Bol bol sabah dua ettim. Allah'ım işimizi gücümüzü rast getir. Herkesinkini de aynı şekilde. Bu araba işi sorunu bugün çözülsün inşallah. Kahvaltıyı beraber yaparız. O geldikten sonra taze ekmek falan alır diye düşünüyorum. Ya da belki ben yapmam. Ona yalandan eşlik ederim. Yanında otururum ama şimdi kahve yapacağım. Kahvesiz gün başlamaz. Alıştık ya. Bu da bir şey mi ne derler? Hani kendi kendimize mi bir şey huy edindik? Annem hep der ki eskilerde öyle adet mi varmış? Eskilerde şöyle bir şey mi varmış falan filan diye. Doğru söylüyor kadın. Eskilerde hemen ne bulursan yiyip hemen güne başlıyordun. Tabii artık şimdi biz şey kültürü ne diyorlar ona?
Bilmem ne kültürü diyorlar ya. Şu kahvenin iriliğine bakar mısınız? Şu kahvenin tokluğuna bakar mısınız? Şimdi bunun tadına ilk defa bakacağım. Daha önce Şok'un Gold kahvesini hiç içmedim. O yüzden inşallah görüntüsü çok güzel. Kalın kalın büyük büyük böyle şeyleri, çekirdekleri iri iri. Tabii ki her halükarda çözülebilir kahve, hepsi aynı da. Ama en azından gene de görüntü de güzel, önemli. Kahve öğütücü araştırdım kızlar. Hiç de ekonomik değil. 1000 lira, 1200 lira. Yani <coughs> ay elhamdülillah. Çok yaşa dediğiniz duyar gibiyim. Teşekkür ederim. Şimdi böyle çekirdek kahve alıp hem Türk kahvesi olsun hem Nescafe için Gold kahve olsun. Çekirdeklerini alıp aktarlardan ya da kahvecilerden ya da çerezcilerden. Ay sabır geldi. Kendim öğütmek istedim. Makineyi araştırdım ama çok pahalı. Ne gerek var ki? Aa! Ne oldu, ben şifayı mı kaptım acaba? Hiç de dışarı çıkmamaya çalıştım. Sabah sobayı yakmak için odunları bile alırken Yusuf'un montunu sırtıma geçirdim, öyle çıktım. Bardağım çok kalın olduğu için rahatlıkla bu bardakta kaynar kahve ve çay içebiliyorum. Sorun yok. Annemin bugün misafiri var. Dünden geldi. Herhalde yatılıydı diye düşünüyorum. Dün beni de yemeğe çağırdı. Dedim anne evde işlerim var, gideyim. Bu sabah hava yağmurlu olmasaydı kahvaltıya gidecektim onların yanına ama ne yazık ki hava buz gibi. Bu yağmurda motorla şimdi çıkarsam gene risk ederim. Hiç gerek yok. Evdeyiz anlaşılan. Aa! Taşar mı? Taşmaz. Harika. Hadi yapın bir çay kahve. Vlogun devamını izleyin bebişlerim. Bakın şimdi bu küpeler. İki tane başlarında toplar var ya. Şu başlarındaki topları görüyorsunuz değil mi? Bunlar normalde şu şekilde kullanıyordum ben ama biraz zorladım da çıkardım. İzleyicim yazmış ki Nigar'cığım ben bu şekilde kullanıyordum ya. İki toplar yan yana, iki tane yuvarlak arkalarda. Bu şekilde orijinali böyle yap daha hoş duruyor dedi. Sizce hangisi daha güzel duruyor? İzleyicim dediği daha güzel duruyor değil mi? Şurası şöyle olursa.
Şimdi şunu da yapalım o zaman öyle. Ama bunu birazcık zorluyorsun işte de çizilsin istemiyorum. Nasıl yapacağız? Bunu önce çıkarmamız mı lazım? İnşallah kırılmaz ya. Bir tane taşla küpe almıştım da kırıldı ya. Heh, tamam şimdi oldu. Bakın. Yani şöyle durmak yerine şöyle duruyor. Böyle daha güzel değil mi? Evet. <laughs> Teşekkür ederim tatlım. İzleyicim uyardı. Ya zaten geldiğinde bir garipti. Bir içe dönüyor, bir dışa dönüyor diyorum ki bu böyle olması lazım aslında diyorum. Döndüremedim. Şimdi izleyicim de deyince cesaret aldım. Denedim. Gerçekten daha iyi oldu. Sıkılırsam şu şeyini de çıkarabilirim. Tekli de kullanabilirim ama böyle uzun uzantılı güzel. Bu küpeyi de çok yakıştırdım kendime. Halka küpelerim de var biliyorsunuz. Ama bu bayağı hoşuma gitti bu aralar. Bunu kullanıyorum. Kaşlarım gene ne olmuş? Biri kalın, biri ince mi? Bir sabitsizlik vardı aralarında. Neyse ben şimdi bir kahve molası. Ondan sonra ev süpürme çünkü daha saat çok erken. Yani daha Müge bile başlamadı, o kadar söyleyeyim size. <laughs> Kızlar. İrmik helvası gördüm. Bayağıdır da yapmıyordum. Canım çekti. İrmik helvası için tereyağını eritiyorum. Burada da su kaynatıyorum. Makarna haşlayacağım. Aras Kuzu'ya okuldan geldikten sonra yemeği hazır olsun. Biz de sarma dolma yeriz. Yusuf da makarna yer gerçi de ben sarma dolma yerim akşama. Bir de irmik tatlısı yapıyorum. Yağımızı iyice eritelim. İrmiğim vardı. Onu da değerlendirmiş olurum hem. Yağ bol olduğu için burada yarım kilo irmik var. Bir paket daha irmiğim var. Yani 1 kilo irmikten yapacağım. Biraz bol yapacağım. Hem aşağıya da göndereceğim. Hem ölmüşlerimizin ruhuna gitmiş olsun. Rahmetli Ayhan bundan 3 yıl önce Şubat ayında vefat etmişti. İlk haftasında. Allah rahmet eylesin. Onun da ruhuna gitmiş olsun. Onu da arada böyle dualarımda hatırlıyorum. Hayır yaptığım zaman hatırlıyorum. Tabii ki ona da dualarımı gönderiyorum. Mekanı cennet olsun. Aynı zamanda tüm ölmüşlerimizin, büyüklerimizin, nenelerimizin, dedelerimizin, vefat eden kardeşim için. Ölmüşlerimizin canına değsin yani. Öyle bir içimden geldi. Zaten bayağıdır da istiyordum yapmak. Şimdi şeyde de var, kabımda da var. Onu da koyacağım.
Ha, bu bir paket kadar yokmuş. Sanırım burada 700 gram kadar irmik var. Bunu güzelce kavuracağım. Rengi iyice dönene kadar yakmayacağım ama hafif pembeleştireceğim. Çünkü biraz yaktığım zaman tadı bu sefer şey oluyor, ağır oluyor. Biraz da zeytinyağı koydum bu arada. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koydum. Full tereyağı biraz ağır kaçmasın diye. Güzelce bunu kavuracağım. Suyum kaynayınca da makarna atacağım suya. Salçalı makarna yapacağım Aras'a. Yusuf aradı. Üst kapaktaki işi halletmişler. Şimdi kaldırmışlar arabayı. Takozlarını değiştiriyorlarmış. Yani yol tutuşu falan sabitlensin, rahat olsun diye. Bu arada sıkıntı gerçekten radyatördenmiş. Radyatör çok kötü durumdaydı diyor Nigoş diyor. Bir de yağı değişecekmiş. Komple yağı değiştirilecek. Bakalım artık. Bir iki saati bulur dedi. Yani saat 1 gibi falan gelecek. Saat şu anda 12, saat 1'de aradı beni. Kavurma işini bitirince şerbet ayrıyetten hazırlamıyorum. Yani kaynatmıyorum. Kaynar suya şekerimi döküyorum kızlar. Buna şimdi 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı su, kaynar suyla açacağım şekerini ve şerbetin üzerine ilave edeceğim. İyice şey yaptıktan sonra, karamelize olduktan sonra, yani rengi döndükten sonra irmiklerim. Bunun tuzunu verip kaynatacağım makarnamı. Makarna stabil makarna işte yani. Evimi süpürdüm bu arada. Şimdi halı örtülerimi silkeleyip halı örtülerimi sereceğim. Ben daha kahvaltı yapmadım ama bir şeyler yesem iyi olacak galiba. Belki biraz sarma dolma ısıtırım kendime. Bunun en büyük emeği, meziyeti işte başında durup böyle kavurmak. Şimdi şerbetimizi de hazırlayalım ki size tam tarif vermiş olayım kızlarım. Yaklaşık 4 su bardağı, 3 su bardağı şeker. Bu bardaklar biraz tombul olduğu için yarım yarım yapacağım. Şekerim. Bu şekeri açacağım bu kaynar suda.
Ondan sonra da kavurduğum irmiğime dökeceğim. İrmiğin altını bir tutam daha kavurayım şöyle. Altını kıstım ama yanmasın yine de. Çok fazla karartmadım. Bu sefer çok piştiği zaman da tıkır tıkır ediyor irmik ağızda. Biraz sulu olsun istiyorum. Böyle sulu kaldığı zaman soğuduktan sonra şey olmuyor, sert olmuyor. Şekeri çözdüreceğim. İrmiğimi boşaltacağım. İrmiğimin rengi bu şekilde oldu. Altını iyice kıstım. Şimdi bu biraz sıçrayacak ama yavaş yavaş dökmeye çalışacağım ki. Siz şerbetinizi kaynatabilirsiniz. Nasıl isterseniz öyle yapın. Eskiden ben hepten şekeri üzerine normal soğuk suyu ilave ediyordum. Şimdi kaynar suyum vardı diye şerbetin şekerini açtım. Dibinde kalan şekeri de birazcık suyla şimdi açarım, ilave ederim. Bir iki fokurdama kaynayacak. Ondan sonra kapatacağım. İrmikleri her tarafına güzelce şerbeti yedirelim. Makarnamı da karıştırayım bu arada. Kelebek makarna attım. Böyle sulu olduğuna bakmayın, çekecek. Üzerindeki tereyağını görüyor musunuz?
Neredeyse 1,5 litre su kullandık kızlar. Bazı irmikleri sileyim hemen donmadan. Fokurdamaya başladı. Kıvam çok güzel olacak. Hiç korkmayın. Sulu mulu değil. Şişecek. Oh. Eskiden ben bunları böyle 2 kilo, 3 kilo irmikten, 5 kilo şekerden yapardım. Doyasıya herkes yerdi. Seviyor, herkes seviyor irmik tatlısını. Kayınvalidemler, kayınpederim, bizler severiz. Yusuf bundan 2-3 şey yer. 2-3 kapta yer böyle. Kase. Aras da öyle. Ben bir tane, o da bolca tarçınlı severim. Üzerine toz tarçın çok güzel olur. Tamam, bu katılaşmaya başladı. Bunun altını artık kapatalım. Fokurdadı zaten. Yağını da hepsi yesin diye karıştırıyorum. Allah'ım kabul etsin. Bunu kepçeyle cıvık halde de dökebilirsiniz. Biraz soğuduktan sonra da dökebilirsiniz. Ben şimdi kapağını kapatacağım. Şimdi birazcık şişsin. Bundan sonra aşağıya indireceğim. Şimdi makarnamıza bir odaklanalım. Makarnayı iyice pişirelim. Bence şekeri bir tık fazla kaçtı gibi. Siz şekerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha fazla seviyorsanız, az seviyorsanız. Ben hafif ve az tatlı seviyorum ama işte benimkiler çok şerbetli sevdiği için fazla koydum şekerini. Böyle kalsın. Hazır maşallah. Makarnayı da işte normal zeytinyağı, soğan, salça kavuracağım. Makarnayla buluşturacağım. Biraz da baharat atarım, köri. Aras seviyor. Helvamın son hali makarna pişene kadar böyle oldu. Çekti suyunu. Oh harika. Şu tereyağını karıştıracağım tabii ki. Servis yaparken. Şimdi kayınvalidemlere 2 tane kaseye doldurup indireceğim. Tadına bakmadım, ne yalan söyleyeyim.
Karnımız da böyle oldu. Salçalı fesleğenli makarna. Fesleğen de ekledim. Köri eklemedim. Salçamın baharatı fesleğeninki yeterince zaten üst üste bindi. Çok güzel oldu. Evet. Aras Kuzu okuldan geldikten sonra bayram edecek. Ben dolma ve sarma ısıttım. Onları atıştırdım. Hava bayağı kapalı ya. Saat 12.30 ettik. Ben şimdi onların helvalarını aşağı indireyim. Kayınvalidemlere uğrayayım hem de. Kaseler küçük ama dur. Şurada beyaz kaselerim vardı. Onlardan alayım ya da şunları doldurayım mı? Yok, doldurmayayım ben. En iyisi. Benimkilerin ağzı kapalı olsun. Tencerede olsun. Geldiklerinde sıcak sıcak tencereden alırlar. Ya da ne bileyim donmasın. Üstü kuruyor ya irmik tatlısının. Bunları bana nereden aldınız diye sormuşsunuz. Geçen halam buradayken kahvaltıya kullanmıştım bu kaseleri. Bu kaseleri kayınvalidem Yusuf'un çeyizine koymuş. Yani bilmiyorum nereden aldın ama sanırım Cumali abiden aldı. Bunlar 4 tane bir araya gelince böyle yuvarlak oluyor. Tarçın isteyen kendi koysun. Kayınvalidemlere tarçın var. Yani herkes tarçın sevmeyebilir. Ben seviyorum da onlar tarçınlı mı yiyor, tarçınsız mı bilmiyorum. Oh. Tam böyle kaymakla irmik helvası satıyorlar ya. AVM'lerde falan yemiştim daha önce. Aynı kıvam yemin ederim. Ama tadı bilmiyorum. Bence bu daha lezzetlidir. Full tereyağı, zeytinyağı çok faydalı. Görürsünüz yarın bundan bir tabak bile kalmaz. Bu akşam onlar televizyonun karşısında. Oo. Hatta Yusuf şimdi gelirse bile eve o da bir kase yer aç karnına. Bunu öğün gibi yerler yani, seviyorlar benimkiler. Bir de şerbetli olduğu için tatlı. Evet. Şimdi şöyle harmanlayalım. İnelim aşağıya bir çay içelim kayınvalidemle, bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Şunları çıkmışken bir silkeleyelim. Bunlar olmasa var ya halım benim 2 günde bir pert. Bunlar bayağı halıları koruyor. Yaza da inşallah kilim böyle hafif daha ince kilimler alacağım. Benimkilerin yanına oturdum gittim birazcık. Kayınpederim biraz hastalanmış, üşütmüş. Evdeymiş o bugün. Çay içtik. Meloş aradı. Meloş'la biraz konuştuk. Nisan'da gelecekmiş kuşum benim. Görümceciğim. Almanya'da bilmeyenler için. Ama tabii bayramın ilk haftasına yetişmiyor. Sonrasında herhalde. Evet. İki elimle bunu ben güçlü silkeleyeyim de kızlarım. Biraz kasayla odun getirdim. Çünkü gir çık gir çık yapmak istemiyorum. Ay. Bir de sıcak oldu. Kilot çorabımı, hırkamı da çıkardım üstüme. Hırka giymiştim dışarı aşağı inerken. Oy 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 oy. Kayınpederim hastalanmış, evdeymiş. Çıralı daha soğuk olduğu için bir de dışarıda çalışıyorlar. Çimento falan dökmüşler bu hafta. Bir de yola çıkmış sabahleyin. Yağmur vardı, geri döndüm diyor. Yağmurda tabii açık havada çalıştıkları için olmaz. Bir de hastalanmış, daha kötü olurum dedi. Halı örtülerimi hemencecik serelim. Hele ki hele ki mutfaktaki halımı hemen korumaya alayım. Mutfakta çok hızlı kirleniyor halı çünkü. Gerçi salon halısı da öyle. Ayak altı olan her halı öyledir de. Şimdi yıkadıktan sonra artık kıyamıyorum. Daha dikkat etmeye çalışıyorum. Of. Terastaki suyu getirdim. Çünkü büyük suyum bitmişti. Dolmayı fazla mı kaçırdım, ne oldu bilmiyorum. Midemde bir ağrı hissediyorum. Son zamanlarda bu aralıklı oruçlarda uzun süre, uzun saatler yemek yemeyince, yemek yiyince birden böyle bir ağrı yaşıyorum. Herhalde mideye tüm gün boş kalınca, mideye bir şeye gidince ağır da değil yani. Yediğim sarma dolma zaten yarısından çoğu sebze. İşte lahana, kabak, biber. İçindeki bulgur pirinç de çok ağır değildi. Bayağı sebzeli, zeytinyağlıydı. Şimdi güzel bir Türk kahvesi yapacağız sizinle kızlarım. Yusuf'un işi uzadı. Saat 2 ve hala çalışıyorlarmış. Hatta Yusuf da yardım ediyormuş. Takozlar tabii tahmin edildiği kadar kısa sürmedi.
Araba işi her zaman sürpriz çıkarır. Bugün herhalde Antalya'ya gidemeyiz bilmiyorum ama tamirci de demiş ki usta bir sürüş testi yapın demiş. Bir mesafe sürüş testi yapın demiş. Yusuf da diyor ki Antalya'ya gidelim, hem malzemelerimi alayım hem de sürüş testini yapalım diyor. Ama bugün herhalde geciktik. Baksanıza. Onu muhtemelen müşterileri de aramıştır bu saate kadar. Bir sürü müşterisi vardır, birikmiştir. Ya benim için fark etmez, ne derse onu yaparım. Gidelim derse giderim. Aras da hazır okuldan gelmiş olur. Belki onu da götürürüz. Değişiklik olur ailece. Bayağıdır bir yere çıkmıyoruz. Üçümüz. Gelmiyor daha doğrusu Aras. İnşallah bu sefer ikna eder götürürüz. Şeyden aldığım Türk kahvesinden yapacağım kızlarım. Şuna da su dolduralım. Koca bir bardak su içelim. Su hayattır. Oh, bir de soğuk soğuk terastan geldi ya. Soğuk suya bayılıyorum. Şimdi havalar ısınmaya başlasın. Benim yazın gene soğuk su içme maceralarım başlar. Şöyle üstten biraz içeyim kapağı yer kalsın. Şununla yapacağım kahvemi. Antep fıstıklı kahve yapıyoruz. A101'den aldık ya. Ya buradaki A101'in kapanması çok kötü oldu. Üzdü beni. Ben seviyordum çünkü. Damla sakızlıyı bulamadım. Bundan aldım. Böyle fıstıklar olmalı. Gerçekten fıstık tadı var ve güzel yani. Bilmiyorum. Hafif sütlü gibi de bu arada. Zaten içi de böyle sütlü gibi göstereyim, anlayacaksınız. Bakın. Gördünüz mü? Oh, kokusu çok güzel. Hafif sütlü, normal yaptığın sütlü kahve gibi oluyor kızlar. Şey değil yani, ağır değil. Böyle Türk kahvesi gibi kafein yüksek değil. Birazcık da şeker tabii ki olmazsa olmaz. Şekerim nerede? Hı. Karıştır, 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 karıştır. Bu kahvecimi çok seviyorum. Türk kahvesi yapıyoruz ve sürekli bunda su da kaynatıyorum. Böyle kettle'ım olmadığı için. Neden yok? Çünkü almak istemiyorum. Tezgahın üzerinde gene bir şeye yer açılsın istemiyorum. Yani tezgahımın üstünü boş seviyorum. Şu su bile beni şu anda rahatsız ediyor mesela, düşünebilirseniz. Düşünsenize daha doğrusu. <laughs> Tekrar karıştıralım seni, karıştıralım. Tamam. Helva yemeyeceğim. Bununla helva çok güzel olur da istemiyorum. Midem ağrıyor.
Harikulade oldu. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Hem kahvesi latte gibi oluyor, hem tadı güzel, hem içimi yumuşak. Türk kahvesi çok az içinde ama öyle söyleyeyim size, bakın latte gibi bir şey. Benim hoşuma gitti, bilmiyorum. Kahve seviyorsanız bu da kahvenin bir türü. Her türlü kahveyi ben seve seve içerim. Bunu durulayalım kuruduktan sonra çünkü zor oluyor çıkarmak. Goşunuz kahve keyfinde. Sizleri öpüyorum, seviyorum. 3. vlogda görüşürüz. Bazanın altını dökmeyi düşünüyorum. Biraz eleyeceğim. Hani bugün Aras'ın kıyafetlerini eledim ya. Böyle bir gaza geldim. Dedim ki Nigoş sen kendi gardırobuna da bir el at. Şekeri fazla kaçmış. Kendi gardırobuna da bir el at. Oraları bir toparla. Küpeler buradan böyle at nalı gibi duruyor değil mi? Nal. <laughs> Olsun. At nalı berekettir. Eskiden kapıların üstüne asılırdı. Babamda da hala var o şey. At nalı bulduğu zaman bu annemlerin evinde var at nalı girişte. Yani bereketmiş, güçmüş, murada ermekmiş. Hayırlısı tabii. 3. vlogda baza altı yerleştirme mi diyeyim? Yok. Baza altındaki hurçları çıkarıp onun içindeki kıyafetleri eleyeceğiz.